Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sütlaç yapımını sizinle paylaşacağım. Malzemelerini önceden göstermek istedim. iki litre sütümüz var. bir su bardağı standart su bardağı şekerimiz var. bir su bardağı süt ayırdım. Daha sonra kullanacağım onu. iki yemek kaşığı nişastamız var. bir yumurta sarısı, bir paket vanilyamız var. Önceden yıkayıp hazırladığım bir su bardağı pirincimi tencereme aldım. Üzerine dört su bardağı su ilave ettim. Şimdi de ocağımıza alıyoruz. Kaynayana kadar pişiriyoruz. Kaynadığı zaman ara ara karıştırıyoruz. Pirinçlerimizin böyle tam iri kalmaması lazım. Böyle biraz ezilmesi lazım. Bu önemli bir püf noktası. Evet, pilavımızı ocağımıza aldık. Kapağını kapatıp bekleyeceğiz. Kaynayınca iyice karıştıracağız. Evet, pilavımız kaynadı. Şimdi karıştırıyoruz. Hem dibine yapışmaması için hem de pilavların diri kalmaması için böyle biraz hafif ezilmesi lazım. Pişsin. Suyunu çekince biraz zaten karıştırınca ezilecekler. Pilavlarımız pişti. Şimdi de karıştırarak hafif eziyorum. Şu şekilde kaynarken karıştıra karıştıra hafif eziyorum pilavlarımızı. Biraz daha kaynasın. Sütünü ilave edeceğim. Evet, pilavlarımız pişti. Bakın kıvamını göstereyim size. Bak şu şekilde olması lazım. Bakın, karıştıra karıştıra ezdim pilavları. Şimdi de sütünü ilave ediyoruz. Karıştırdık ve kaynamaya bırakıyoruz. Evet, şimdi de nişastalı sosumuzu hazırlıyoruz. Yumurtamızı geniş bir kaba alıyoruz. Hafif böyle çırpıyoruz. Üzerine sütümüzü döküyoruz. Çırpıcı ile karıştırıyoruz. Üzerine nişastamızı döküyoruz. Topaklar kalmayana dek karıştırıyoruz iyice. Vanilyamızı da dökelim. Vanilyayı da döktüm. Evet, iyice karıştırıyoruz. Sütlacımız kaynamaya yakın. Üzerine şekerimizi döküyoruz. Nişastamızı da döküyoruz. Ve karıştırıyoruz.
Evet, sütlacımızı beş dakika kaynattık. Bu kadar kaynaması yeter. Şimdi fırına göndermek için kaplara dolduracağız. Bakın şu şekilde tam doldurmayın. Birazcık kalsın boşluk. Evet, kapları doldurduk. Şimdi de yarıya gelecek şekilde su dolduruyoruz altına. Fırına gönderiyoruz. Pişen son halini sizinle paylaşacağım. yüz seksen derecede ısıttığımız fırınımıza gönderiyoruz sütlaçlarımızı. Sütlaçlarımız pişti, servise hazır. Şimdi de kıvamını size göstereceğim. Bakın ölçüsü şaşmaz kesinlikle. Bakın tam kıvamında. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.